Evet. Nereye gidiyorsun? Kaplanla binmeyecek misin delikanlı? Bravo. Hadi bakayım. Git bakalım uzak diyarlara. Yok, gidemiyor daha. Gidemedi. Ay. Aferin. Aferin oğluma. Alkışla kendini. <laughs> Alkışla bakayım kendini. Kulağını tutma, huylanıyormuş kaplan. Deren deren den den düşme müziği. Evet, bu da tırmanma müziği. Mücadele müziği. Evet. <laughs> Ne var oğlum orada, ne düştü? Para mı düştü? elli liram kayboldu ya. Harbiden ne var orada? Ne buldun lan orada? Oğlum bu ne lan? İşte o kağıt. Burging. Boarding. Evet.